Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama bugün kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pek fazla biriktiremedim. dört tane yani mega kutuya kadar biriktirdim. Ee, hemen rahatsız etmeyi alayım. Aynen. Arkadaşlar isterseniz hemen ben bir taktiğimi yapayım. Şimdi arkadaşlar siz de taktiğimi öğrenmiş olursunuz yani. Çünkü bana karakter çıkıyor bu taktikte. Girsene. Arkadaşlar dondu telefon. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben e, dükkana girip üretici desteği diyor ya, üretici üret okuyamadım, siz okumuşsunuzdur. Buraya kart yazıyorsunuz. Sonra gire basıyorsunuz. Bu giriyor. Ondan sonra profilinizi gelip kuru kafa yapıyorsunuz. Sonra isminizi beyaz yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar gelip en alta inip istediğin mesela rastgele karakterleri tıklıyorsunuz. Şimdi ben de öyle çıktım. Mesela totem. Ama arkadaşlar şu an totem bozulmamıştır inşallah. Hemen şöyle tekrardan yapıyorum. Arkadaşlar ben bozul, ıı, bozulur diye tekrardan yapacağım. Hemen girelim. Arkadaşlar bozulsa şimdi karakter çıkmayacak. O yüzden yani ben de <laughs> seçeceğim. Arkadaşlar hemen girelim. Gir diyelim. Tekrar girildi. Gene bu kafa. Evet. Aha geldik. Lütfen biraz. Çünkü arkadaşlar e, şey seçebilir seçebilir. Yani arkadaşlar e, böyle bayağı basın. E, sonra çıkın arkadaşlar. Ben şimdi açacağım. Açıyoruz ve açıyoruz. Bir. Üç kere zıplaması lazım. İki. Üç. Gözlerimi kapatıp açıyorum. Kaç yazdı? Üç. kırk dokuz verdi. Püh be, bir şey çıkmadı. İkinciden. Buna, buna totem işe yarıyor mu bilmiyorum ama bir şey çıkmadı. Baş çıktı.
Hadi. Bir, iki, üç. Gözlerimi kapatıp açtım. Kaç yazdı? Gene kırk dokuz altın. Gene baş bir şey vermedi. Haydi. Oo, bir kere. Bir, iki, üç. Gözlerimi kapatıp açtım. Kaç yazdı? Baktım. beş ya. Aga be. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bize elde gelen sıfır. Yani bize bir şey gelmedi. Arkadaşlar geçmiş olsun. Sağlık <laughs> yani. Bu çok kısa bir video oldu. E, e, daha fazla biriktirmeyi düşünüyorum. Yani en azından yirminci kademeye dayanamazsam, böyle açmazsam yirminci kademeye falan biriktiririm. Çünkü arkadaşlar bayağı az görevlerim kalmıştı. Yani şu ikisi sadece kalmıştı. Başka yoktu. <laughs> yirminci kademeye kadar kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Evet biliyor, biliyorum çok kısa bir video oldu. Yani bayağı kısa bir video oldu. Dakikalığına bakayım. dört dakikalık bir video. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bir de üstüne bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.